TÜİK'in açıkladığı verilere göre Malatya'nın yaşam endeksinde 53. sırada yer alması tepkilere neden oldu. Saadet Partisi İl Başkanı Mehmet Asiltürk, yaşam endeksinde Malatya'nın 53. sırada yer almasını değerlendirerek Malatya'nın sınıfta kalmasının söz konusu olamayacağını belirtti.
Türkiye'de illerde yaşam endeksi sıralaması diye 81 ilin olduğu sıralamayı tüm kamuoyuyla paylaştı. Maalesef Malatya sınıfta kalma değil, sınıfa bile giremedim. Büyük şehir olan Malatya'mız, yani Türkiye'de 30 büyük şehirden biri olan Malatya'mız genel endekste 53. sırada yer aldı. 81 il içerisinde 53. sırada yer aldı. Bu ayrıntı olarak verirsek konutta 56. sıradayız. Çalışma hayatında 52. Gelir ve servette 60. Sağlıkta 23. Eğitimde 34. Çevrede 32. Güvenlikte 30. Ve Malatya'da yaşam memnuniyeti durumunda da 81 il içerisinde 67. sıradayız. Bugün bu durumu gördüğümüzde 2004 yılından beri Malatya'da mahalli iktidarda olan AKP'li idarecilerin ve 2002 yılında da Türkiye'de iktidarda olan AKP'li yöneticilerin Malatya'ya getirdiği, kazandırdığı sonuç 81 il içerisinde 53. sırada. Malatya'yı şuradan aldık, buraya getirdik gibi sözlerin devletin bir kurumu tarafından yapılan bir araştırma neticesi çıkan sonuçta her şey göz önündedir. Malatya her zaman söylediğimiz gibi AKP iktidarında ve AKP'li belediye yöneticileri zamanında hep geriye gitmiştir. İleriye bir adım gitmemiştir. 80 yaşındaki bir insana makyaj yaparak 18 yaşında gösterme gibi bir duruma gelmiş. Tüm işlerimiz kötünün üzerini boyayarak veya kapatarak günü kurtarmak ve milletin yaşam düzenini düzelttik diye yapılan açıklamalardır.